Sevgili arkadaşlar, bakın, doğru kılınan namaz insanı Allah'a yaklaştırır. Doğru şekilde ibadet eder, ederseniz bu sizi Allah'a yaklaştırır. İbadette gafil olmamaya çalışın, bilinçli olun. Ne söylediğinizi bilin. Yani Kur'an-ı Kerim okuyorsanız onun anlamını bilin, manasını bilin. Çevirilerini birkaç saat çalışarak yapabilirsiniz. Fatiha suresi, İhlas suresi, Felak, Nas suresi işte e, ve Salli Barik duaları, Tahiyyat duası gibi namazda okunan dualar, ayetler. Bunların çevirilerini yapın ki namaz kılarken ne söylediğinizi bilin. Ne söylediğini bilerek namaz kılan, bilinçli namaz kılan, yavaşça, doğru bir şekilde namaz kılan insanın namazı kabul olmaya daha uygundur. Kabul olan namaz insanı cennete götürür. Eski alimler, eski büyük zatlar hep demişler ki bizim namazlarımızın kabul olması en büyük dileğimiz, ibadetimizin kabul olması. Çünkü onlar kulluk etme derdindeler. Biz normal insanlar bak ev alalım, araba alalım, şöyle olsun, böyle olsun, bunların derdindeyiz. Onlar ibadetinin kabul edilmesinin derdinde. O bilinç insanı cennete dahil eder. O bilinç. Namaz kılmayı yük olarak mı görüyorsun yoksa severek yaptığın bir şey mi? Bir insan bir şeyi severek yapıyorsa orada bir zorluk, bir çalışma gibi bir durum çok hissetmez. Bazen hissedebilir sevdiği halde. O da işte başka psikolojilerin etkisi olarak ailesiyle yaşadığı sorumluluklar, sorunlar veya bahsettiğim şeyler, yani kulluk görevlerinin bir kısmının ağırlığı. Mesela nasıl? Hem çalışırken hem Ramazan ayında oruç tutarken bir de namaz kılması gerektiğinde bunların biraz etkisi olur. Genel anlamda hepsini sever ama biraz yor- yorulur gibi hissedebilir. Bu normal. Fakat genel anlamda yine severse bu onun için iyilik olur. Bu o kişinin kurtulmasına vesile olur. Buradaki disiplin, sevmesi insana doğruluğu getirir. Doğruluk cehennem, aslında cehenneme götüren işleri de hayatınızda bloke etmiş oluyor. Yani siz ibadet ettiğiniz zaman, ibadeti sevdiğiniz zaman Allah'a yaklaşıyorsunuz ve bu sizi doğruluğa götürüyor, iyiliğe götürüyor. Ve bu da bir bloke koyuyor cehenneme girmenize. Daha çok bunun içinde oldukça daha çok bir e, zırh sahibi oluyorsunuz. Daha çok namazın içinde oldukça daha çok zikrin içinde olmuş oluyorsunuz. İnsanı cennete götüren şey bu. Aslında doğruluk insanı cennete götürür diyebiliriz. Cehenneme karşı da büyük bir bloke, blokaj koyar.